Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala nebiyyillah. El mebhathü thâminu ahkamul miyahi. Sekizinci konu suların kısımlarıdır. Bimâzâ yezûlu el hadesul ekberu vel hadesul asgaru. Büyük hades ve küçük hades ne ile ortadan kalkar, gider, yok olur? Et-taharatu minel hadeseyni caizetun bimâ'is semâi ve mâ'il evdiyeti elleti tesilu fîhâ el emtâru ve mâ'il enhâri ve mâ'il uyuni ve mâ'il âbâri ve mâ'il bihâri velev kânet mâlihaten. İki hadesten taharet yağmur suyu ile içerisinde yağmurların aktığı, aktığı derelerin suyu ile, nehirlerin suyu ile, pınarların suyu ile, kuyuların suyu ile ve tuzlu olsa bile denizlerin suyu ile caizdir. وَتَجُوزُ الطَّهَارَةُ مِنَ الْحَدَثَيْنِ بِمَاءٍ خَالَطَهُ شَيْءٌ طَاهِرٌ فَغَيَّرَ أَحَدَ أَوْصَافِهِ مِنْ لَوْنٍ أَوْ طَعْمٍ أَوْ رَائِحَةٍ كَالْمَاءِ الَّذ۪ي اخْتَلَطَ بِهِ التُّرَابُ وَكَالْمَاءِ الَّذ۪ي اخْتَلَطَ بِهِ الصَّابُونُ اَوْ الزَّعْفَرَانُ اَوِ الزَّعْفَرَانُ mesela. Kendisine temiz bir şeyin karıştığı ve toprağın kendisine karıştığı, mesela toprağın kendisine karıştığı su gibi ve sabun veya zaferanın kendisine karıştığı su gibi renk, tat veya koku gibi vasıflarının birisini değiştiren su ile iki hadesten taharet caiz olur. Hel minel miyahi ma la yecuzu bihi izaletul hadeseyni. Sulardan kendisi ile iki hadesin ortadan kaldırılması, giderilmesi caiz olmayanları var mıdır? Naam, la yecuzul vudu'u vel guslu bima'in u'tusira mineşşeceri evi's-semeri.
Abdest ve gusül ağaçtan veya meyveden sıkılan su ile caiz olmaz. Evet, abdest ve gusül ağaç veya meyveden sıkılan su ile caiz olmaz. Naam la yecuzul vudu'u vel guslu ve la bima'in galaba aleyhi gayruhu fe ahracehu an tab'il ma'i kel eşribetil gaziyeti ve şerabati ve gayriha vel halli vel meragi ila ahirih. Kendisine başka bir şeyin galip geldiği ve böylece gazlı içecekler, meşrubatlar ve başka şeyler, sirke, çorba ve benzerleri gibi kendisini su özelliğinden çıkartan su ile de gusül ve abdest ve gusül caiz olmaz.